Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili aslanlar, ne güzel bir kartla açılış yaptık. Şimdi bu on günlük süreç birçoğunuz için enerjinizin yükseldiği, motivasyonunuzun arttığı, başarılar elde edeceğiniz bir süreç olacak. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır pozitif anlamda. Olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğinin müjdesini verir. Aynı zamanda Ağustos ayından bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü adım atamadığınız veya bir türlü sonuç alamadığınız bir durumla ilgili artık bir başarı, artık bir sonuç alacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Özellikle de para kapınızda, kariyer kapınızda parlayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bu on günlük süreç birçoğunuz için oldukça aktif olacağınız, oldukça üretken olacağınız bir süreç olacak. Bazı hazırlıklar yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir taşınmayla ilgili ya da kendi işiniz vardır, bir işbirliği yapmak istiyorsunuzdur, farklı işlerle ilgili bir anlaşma yapmak istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili oldukça olumlu etkiler alacağınız, şanslar, fırsatlar elde edeceğiniz bir süreç var. Toprak etkili sevgili aslanlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında e, alıyor olabilirsiniz. Yedili vadelerden bu yana, yedi hafta belki de yedi aylık süreçten bu yana iş hayatınızda, kariyer hayatınızda yaşadığınız iletişimsel problemler, yaşadığınız aksilikler, yaşadığınız olumsuzluklar artık bitiyor.
Sizi yoran, sizi tüketen bir durağanlık, bir aksilikler silsilesi son buluyor. Yerine başarı, huzur, güven alacağı bir dönem içerisinde olacaksınız. Aynı zamanda bu on günlük süreçte alacağınız e, kararlar ve atacağınız adımlar hayatınızda sekiz ay, belki de önümüzdeki sekiz yıllık süreci de etkileyecek bazı adımlar, kararlar olabilir. Çalışan sevgili aslan burçları, çalıştığınız yerde hava etkili bir kişiyle bazı e, problemler yaşıyor olabilirsiniz. Kova, terazi, ikizler. İlla ki bu burçlardan demiyorum. Bu burçlar etkisinde olabilir. Yani bu kişide kişilerin size karşı samimi olmadığına dair bir şüphe, bir kuşku içerisinde olabilirsiniz. Sizinle tabiri caizse uğraştıklarına dair bir şüphe, bir kuşku içerisinde olabilirsiniz. Bu durum, bu huzursuzluk sizin için bitiyor. Özellikle ilk sekiz günlük süreç içerisinde. Kariyer hayatınızda sizi yıpratan bir durum, üzen bir durum artık bitiyor. Çok güzel bir yenilenme enerjisi var. Kararlılık, üretkenlik, hedeflerinize adım adım yaklaşmak. Aynı zamanda burada çok keskin bir karar almak, keskin bir e, dönüş enerjisi var. Yani bir türlü e, adım atamadığınız, bir türlü net olamadığınız durum ya da durumlar yerine artık kararlılık, netlik enerjisine bırakacak sevgili aslanlar. Kılıç üçlüsü, şeytan kartı, kılıçası, kılıç dokuzlusu ve imparator kartı. Koç burcu, akrep burcu bir de kova ve terazi etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bu kişi bir ihanet, bir aldatma, bir kandırma neticesinde sizi üzmüş olabilir. Aldatmayı sadece üçüncü kişi olarak görmeyin arkadaşlar. Yani bir ya da birilerinin etkisi altında kalarak size bazı sözler, bazı e, davranışlarda bulunmuş olabilir. Parayla ilgili bir alışkanlığı olmuş olabilir. Bu yüzden sürekli bir borçla ilgili durum yaşamış olabilirsiniz. Para sıkıntısı yaşamış olabilirsiniz. Burada sizden özür dileyecek olan, sizden e, size adım atacak olan bir enerji var, bir kişi var ama siz burada bir kılıç kraliçesi enerjisi olacaksınız. Net, kararlı. Dediğim dedik ya tabiri caizse kendine çeki düzen verirsin, şüphelerinden, kuşkularından beni özgürleştirirsin ya da bir şeyler tamamen biter. Burada artık bir durum sizin için bir netlik enerjisine dönüşecek. Bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı semtte oturuyor olabilirsiniz veya aynı arkadaş grubuna sahip olabilirsiniz. Eş durumu da olabilir ama daha çok bir partner enerjisi var burada. Çünkü bu kişiyle ortak enerjileri paylaştığınız bir etki oldukça baskın sevgili aslanlar.
Kupa onlusu, kader çarkı. Şimdi on günlük sürece niyet aldık ve on günlük süreçte sizin için bazı durumlar, bazı sistemler yıkılacak ama bu sizin hayrınıza olacak yıkımlar, çünkü akabinde bir denge oluşacak. Yani burada hani bir işe, bir duruma, bir fikre tutunup kalmış olabilirsiniz. Ona e, tutunmak konusunda inat etmiş olabilirsiniz. Bu bir düşünce de olabilir arkadaşlar, bir fikir de olabilir. Burada artık sistem diyor ki onu bırak, ondan özgürleş. Çünkü o senin ilerlemene engel oluyor. Toksik bir arkadaşlık, toksik bir bağ ya da emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir işte, bir durumda tutunup kalmak, bir düşünceye tutunup kalmak. Burada artık inat ettiğiniz bir durum artık sizin için bitecek, sonlanacak. Ve denge kartıyla beraber aslında bu bitiş, bu e, sonlanma size bir içsel huzur da sağlayacak. Çünkü bu duruma tutunup kalmak, bu durumu yürütmeye çalışmak, e, sürdürmeye çalışmak size sadece bir mental olarak yük yüklemiş. Ve burada artık bir ruhsal olarak, enerjisel anlamda yük, e, özgürleşme, rahatlama enerjisi de var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Geçmiş yedi ay, belki yedi yıllık süreçte aile içerisinde parasal bir durumla ilgili büyük bir e, yıkım olmuş olabilir. Yani bir hak edişiniz sizden tabiri caizse çalınmış olabilir. Ya da ortaklı bir iş yapmışsınızdır, bir işbirliği durumu olmuştur. Hak edişiniz size sunulmamıştır. Bir maddi zarara uğramışsınızdır ve bununla beraber bir hayal kırıklığı. Bunun akabinde verdiğiniz bir bireysel mücadele içerisinde olmuş olabilirsiniz. Özellikle de ilk yedi günlük süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu durumla ilgili döngünün sizin lehinize dönmesi var. Yani artık ilahi adaletin tecelli etmesi, artık bir karmanın bitmesi ve akabinde bir hak edişinizi alma enerjisi var. Bu durum hayatınızda bir kaos enerjisine sebep olmuş. beş enerjisi tarotta kaos enerjisidir arkadaşlar. Yani bir türlü bu durumdan özgürleşememek hayatınızda bir denge kuramamanıza sebep olmuş. Hep kafanızın bir yerinde, düşüncenizin bir yerinde bu duruma tutunup kalmışsınız. Bu hakkımı alsam da artık kişide kişilerle arama mesafe koysam gibi ya da bu sayfa benim için tamamen kapansa gibi. Çünkü burada bir bitiş aynı zamanda bir huzur da getirecek. Bir denge, içsel huzur, içsel denge de getirecek hayatınıza. Tılsım dörtlüsü ve İmparatoriçe kartı. Şimdi burada tılsım dörtlüsüyle beraber gizlediğiniz, sakladığınız, saklamaya çalıştığınız bir durumla ilgili rahatlama enerjisine geçeceğiniz bir süreç var. Bu gizliden gizliye yürüttüğünüz bir işiniz de olabilir. Hani bir iş kurma sürecindesinizdir ya da bir niyetiniz vardır. Onun belli bir noktaya gelmesi, gel, gelene kadar kimseyle paylaşmak istemiyorsunuzdur. Bu yüzden süreci gizli bir şekilde, saklı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorsunuzdur. Bu durumla ilgili bir rahatlama, bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi enerjisi var. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.